Şimdi büyük şehirde yaşıyorsan bilmiyor olabilirsin ama Türkiye'nin birçok kentinde hala sorun olmaya devam eden bir konu var. Başlık parası. Evet, 2025'teyiz ve evet hala başlık parası alınan kentler var ama bir tanesinde son nokta koyuldu. 5 aşiret lideri kafa kafaya verdi. Şimdi burası Iğdır. Evliliği kolaylaştırmak için başlık parasını kaldırmaya karar verdiler.
Ağalar bir araya gelip dönem dönem açıklamalar yapıyorlar. Esasında 90'lardan itibaren Kürt kadınlarının politikleşmesiyle beraber bu ağaya kalmadan fakir ailelerin kızlarının aslında bir devrim yapmaya kalkışmasıyla değişmiş bir şey.
Şimdi başlık parası evlenmek isteyen erkeğin evleneceği kadının ailesine verdiği paraya deniyor. Ama bu oldukça tartışmalı bir gelenek.
Bu kadına bakış açısı aynı zamanda biz bir harcama yaptık denilerek bir kadının hayatı o erkeğin ve o ailenin tek elinde olmuş oluyor.
Ergüneş diyor ki Doğu ve Güneydoğu illerindeki her 10 aileden ikisi hala başlık parası vermeye devam ediyor. Şimdi durum bu. Peki sen başlık parası ile ilgili ne düşünüyorsun? Yorumlara yazabilirsin.